Turbo time!
Başlayalım şimdi kutularımızı açmaya. Unutmayın. En şey neyse şöyle gittiyiz. Şimdi şey bayram bir dur abim ya. Ee, enderlik hadi bakalım. Enderlik yapacağız. Ev burada iş. Buradan en son ne? Bu var. Ayarlar. Gambiya güzel konumuz. Gambiya'da olsun unutmayın arkadaşlar. Gavat'ın birinin hesabı, bakmayın. Hadi başlayalım bakalım.
Wait till I tell the kids!
İlk önce siktimin gavat evisi var ya. Bunu alalım. Aa, ev çıktı. Evi alalım. Ne oldu? Ee, açtık bunları. Şimdi Brawl Pass'imiz de renkli oldu. Evi alalım. Evin arkası sarı gibi bir şey. Sarı hangisi bayram burada sarı gözüken bu var. Tamam. Evi alalım. Evi alalım. Başlayalım kutularımıza. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ilk önce. Megaları sona bırakacağım arkadaşlar. yirmi beş. Verelim ya şöyle. Yok, evlere eve bak verelim o zaman. Ev midir, eve midir? Adı neyse. Kutuları bir sonuna bırakalım. Ondan sonra açmaya başlarız ya. Ee, sizce yaptığım iyi mi oldu arkadaşlar? Yoruma yazarsınız isterseniz. Sizin hesaplarınızı alabilirim isterseniz. Eğer bana güvenmiyorsanız vermeyebilirsiniz. Siz ne yapar anam? otuz bir. Anam. otuz bir sevdim ya. Ben kendim yaptım işte ama. Sizce yaptığım iyi mi olmuş arkadaşlar? Yoruma yazarsanız sevinirim.
Ee, size bir hesap vereceğim. Kaç abone de vereyim? bin abone de bir hesap çekilişimiz olacaktır. Yorumlara kat katılıyorum yazsınlar, ne yazsınlar. yüz abone de olacak hatta. Size göstereyim hesabı. Ee, şey neydi, Ali Pro, hangisini vereyim? Bu hesabım ilk hesabım ama kaybettim. Ne biçim eski hesap biliyor musun bayram? Pro bu. Şunu da, şunun hesaplarını unutmuyorum. Hangisiydi? Ali Pro muydu? Bayram mıydı? Arkadaşlar şu zengin peç var ya. Bunun şeyini vereyim. Bu gavat zaten girmiyor hesabına fazla. Gözüktürmeden girersiniz siz de ona. Hashtag top tayar yazanlara kalp atacağım. Unutmayın bunu. O da iyiydi çok. Hiç az az kutu gibi geliyor la bayram. İlk sen. Yedi mi? Ne diyorsun sen? Hadi bir karakter. O kadar boşuna mı?
Love sugar and spice.
Sorry noob. Bu benim bayram. Allah'ım şans açla Yiğit. Öyle mi açılır böyle? Bak böyle açacaksın.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
La la. Aa. Aç seni. Mega benim. Dört tane çıkar. Dört tane mega çıkar. Oğlum dört tane mega kutum var şurada. Al hepsi senin olsun hadi. Sal. Tamam bak. Lola'ya mı veriyorum hadi Lola'ya veriyorum. Sal aç hadi. Elleri küçücük. Aç la bundan sonra aç hadi.
Ay.
Tamam tamam elim, elim burkma.
Senin ananın.
Tamam tamam aç hadi. Aç. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Nasıl kapatılıyor oğlum video?